Savaş iki devlet arasında olur. Savaş iki güç arasında olur. Ellerinde bombalar olan, füzeler bulunduran, yüzlerce uçakla gökyüzünde uçabilen, onlarca bombayı tek bir düğmeye basarak aşağıda hastaneye, okula, bebelerin, çocukların üzerine atabilen bir güçle bebeler ve çocuklar nasıl karşı karşıya olabilir? Savaş değil bu. Katliam, soykırım. İnsana saldırı, insanlığa saldırı. Gözümüzün önünde olup bitenlere 2 ay oldu. Tepki veremez olduk. Canımız yanmaz oldu. Uyuştuk. Yadırgayamaz olduk. Zalimin, katilin, soykırımcının bize yaptığı en büyük kötülük bu. Ölsek canımızdan oluruz. Ama haysiyetimizden olduk. Merhametimizi yitirdik. Bu savaşın tarafları yok. Bu savaşın tek tarafı var. Hepimiz aynı taraftayız. Aynı cephede. İnsanlık cephesinde. Onurumuzu yitirdik. Haysiyetimiz ellerimizin arasından kayıp gitti. İnsanlığa ait o merhamet yok artık. Yukarıdan bakıp kendi yuvasına geri dönmek istiyor. Aramızda kendine yer arıyor. Yukarıdan bakıp insanlık onuru, niye beni bu mavi gezegenden kovdular diye yanıp yakılıyor. Kaybettik dostum. Kaybettik. Bundan sonra çok iyi bir yöntemle unutacağız bu olanları. Yoksa birbirimizin yüzüne hiç utanmadan bakamayacağız. Utanmaya devam edersek belki yitirdiğimiz, uzağa sürdüğümüz haysiyet, onur, merhamet belki geri döner. Belki.